Yedi.
Evet arkadaşlar, şimdi e, iki, ikinci Tung Tung Sahur karakterleri videomuzla karşınızdayız. Şey, bu sefer böyle işte rastgele şey olacak böyle. Hani böyle bu şöyle olacak, böyle olay olacak. Ee, Bombardiro, Crocodilo ve Trallalero Tralala plan yaparak buradaki tüm şehirdeki şeyi öldürecek. Buradaki Trallalero Tralala da buradaki şehirdeki herkesi öldürecek. Buradakiler de e, buradakileri de hepsini öldürerek bu şehrin sahibi olacak. Burada da tek Trallalero Tralala öldürüp buranın sahibi olacak. Ayağımla çıkarttım lan. <laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şaka bende, bir şey olmaz. Neyse hadi videoya başlıyoruz.
Dur ben, dur ben onu alayım ya. Şuraya koyayım.
He hadi tamam tamam. Evet arkadaşlar, hadi videomuz başlıyor ve geç. Evet, Trallalero Tralala.
Kapu cappuccino.
Trallalero Tralala. Bombardiro Crocodilo. Dur lan. <laughs> Şimdi biz burada plan yapacağız Bombardiro Crocodilo. Tamam mı? Ve bu şehrin sahibi biz olacağız. Şehrin sahibi Cappuccino Assassino olduğu için belki Cappuccino Assassino'yu öldürüp bu şehrin sahibi olabiliriz ve onlara her istediğimizi yapabiliriz. Sadece tek Cappuccino Assassino'yu öldürmemiz yeterli olabilir. Doğru diyorsun. Aslında şu...
Capu cappuccino assassino.
Hayır oğlum. Sen buradaki Trallalero Tralala da buradakilerin herkesi öldürüyormuş.
Tralala tralala.
Ben şimdi bomba atacağım hiçbir kimseye görünmeden.
Cha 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 cha. Oh.
Biraz sessiz oyna. Şimdi, şimdi arkadaşlar şimdi gidiyorum, bomba atıyorum onlara.
Cha cha cha. Cha cha cha.
Sakın yorumlarda yazmayın. Eee...
Lan tralala tralala.
Cappuccino Assassino'nun olduğu yere attım. Al! Niye bu kadar canım acıdı ya? Sanki bir bomba patladı. Evet, bomba patladı da nasıl bir bombaydı anlamadım. Yani niye bomba patladı ki? Bomba ne? Bomba değil mi? Krokodilo tralala tralala nerede? İlk defa bunlar plan yapmıyorlardır umarım. İlk, ilk defa inşallah yapmıyorlardır.
Kapu cappuccino
Evet arkadaşlar. Artık bu onların bizimle alakalı.
arkadaş arkadaşım.
Ne oldu? Sen şehrin sahibisin. Senin diğer şehirde durman gerekmiyor mu? Koş.
Tamam.
<laughs> Şimdi onları öldüreceğiz.
Uy.
<laughs> Bak şimdi arkalarındayız. Şimdi arkalarında olduğumuz için. Ha! Ha! Trellero Trella ve Bombardiro Crocodilo siz nereden çıktınız? Eee biz sizi öldüreceğiz mi sanki? Öldürmeyeceğiz mi? Bilin bakalım. Ee, hayır öldüremezsin. Buna izin veremem. Özellikle benim bu şehrin sahibiyim. <laughs> Bak biz kimi öldüreceğimizi biliyoruz zaten.
Abi. Abi.
<laughs>
Bir de bende iki tane şuradan Sonic olacak.
Arkadaşlar bu arada Cappuccino Assassino'yu zor, biraz zor öldürmekten dolayı video biraz uzun olabilir.
Abi bir tane
Cappuccino Assassino biraz da olsa güçlü çünkü.
abi e, robot oyunda varmış Sonic'te.
He.
Bende de olur. Bende de var.
Tamam tamam hadi.
Bir.
<laughs> Cappuccino Assassino gel buraya. Aa! He, ne oluyor Cappuccino Assassino?
Ya!
Evet.
Hıya!
İşte hapishanemizde kaldı.
Hıya! Hadi gelin lan buraya.
Ee, hapishanemizde kaldı.
Ya! Gel lan buraya lan. Gelin buraya.
Yaz Hasan sessiz.
Gel buraya.
Hapishanemizde kaldı. O yüzden sen burada kaldığın için ikimiz de savaşman lazım. Eğer ikimizi de öldürmekte başarısız olursan bu şehrin sahibi biz olacağız. Hayır, bana bunu yapamazsınız. Bu şehrin sahibi siz olamazsınız. Oluruz, ne olmuş peki be?
Abi benim, benim canım sıkıldı.
Ciao. Yes.
Abi ben oynamayacağım.
Arkadaşlar yazısı oyundan çıktı. Tek başımıza oynayacağız. Tamam sen oynama.
Tamam.
Uçamıyorum. Uçak sistemlerim bozuldu.
Bombardiro Crocodilo'ya ne yaptın? Sen bu kadar güçlü müydün? Tabii güçlüyüm. Ben bir ninjayım. Ee, beni, seni öldürürüm. Merak etme. Sen benim bir altım olsan da ben senden daha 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 güçlüyüm. <laughs> Beni öldüremezsin. Hay! Sen ne yaptığını sanıyorsun? Kalkamıyorum. Ne yaptın sen bana? Ne yaptığını sanıyorsun? Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptığını sanıyorsun sen? Beni öldüremezsiniz demiştim. Canımı acıttın. Seni öldüreceğim. Bir gün sonra. İkinci günden merhaba Cappuccino Assassino. Bu sefer seni öldüreceğiz. Baya baya bir şey çalıştık. Bombardiro Crocodilo'yu da canlandırmayı başardım. Artık ikimize karşı çıkamayacaksın. Ben de güçlendim. Ne olmuş? Ninja yeteneklerimi geliştirdim. İlla birisi ninja yeteneklerini geliştirdi diye bizi öldürecek zorunda değil. Biz de daha da güçlendik. Ne olmuş kardeş? Bak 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 laflara bak, ben bu lafları sana yedireceğim Tralala Tralala. He yedire, yediremezsin ki. Görelim bakalım yediriyor musun yediremiyor musun? Bizi öldürüyor musun öldüremiyor musun? Evet.
Allah. Bomba atıyorum. Ay. Öldüremezsiniz beni. Ne yapıyorsunuz? Yap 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 yap. Özür dilerim. Tamam, bir daha böyle bir şey yapmam. <laughs> Arkadaşlar şaka yapıyorum. Şimdi onları öyle bir öldüreceğim ki.
O oğluma gelirken bir tane Altı mı?
Şimdi göreceksiniz. Ee, e, olamaz. Ses sesi. Hiçbir şey yapmadık da öldürdük. <laughs> Beleş. <laughs> Ölmedim, şaka yapmıştım.
Tamam mı? Bitti mi video?
Az kaldı.
Tamam.
Az kaldı. Gel bakayım buraya. Al bakayım. Ham yum yum yum. Aa. Artık Trelle ve Trella dur. Artık Trelle ve Trella'yı ve Bombardiro Crocodilo'yu öldürdüm. Artık şehrin sahibi hala biziz. Geri döneceğim.